Son dönemde iktidara yönelik çıkışlarıyla gündeme gelen AK Parti MKYK üyesi Şamil Tayyar, ekonomideki durumla ilgili yaptığı paylaşımda ne var ki iktidarlar komşudaki değil evdeki tencereyle sınanır. Yolumuz uzun, vakit dar. Gerçek bu. Yüzleşirsek başarırız ifadelerini kullandı. AK Parti Merkez Karar ve Yönetim Kurulu üyesi Şamil Tayyar, son dönemde partisine yönelik eleştirilerle sık sık gündeme geliyor. Tayyar Twitter hesabından ekonomideki durumla ilgili bir paylaşımda bulundu. Şamil Tayyar, ne var ki iktidarlar komşudaki değil evdeki tencereyle sınanır. Yolumuz uzun, vakit dar. Gerçek bu ifadelerine yer verdi. Tayyar paylaşımında şu ifadeleri kullandı. Salgının tetiklediği ekonomik sorunların tüm dünyayı sarstığı aşikar. Her ülke kendi yöntemince bu sarmaldan kurtulmaya çalışıyor. Ne var ki iktidarlar komşudaki değil evdeki tencereyle sınanır. Yolumuz uzun, vakit dar. Gerçek bu. Yüzleşirsek başarırız dedi. Yakın zamanda da Cumhurbaşkanlığı seçiminde %50+1 tartışması AK Parti'deki krizi gözler önüne sermişti. Şamil Tayyar'ın Saros çıkışına Cumhurbaşkanı danışmanları Mehmet Uçum ve Ahmet Selim Köroğlu sert karşılık vermişti. Eski AK Parti milletvekili ve Yeni Şafak yazarı Mehmet Metiner hep içimizden vurulduk derken Tayyarsa bir devlet memuru siyasete racon kesemez demişti.